Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar <laughs> sonunda episkiyalarıma, menekşelerime kavuştum. Sabah 9.30-10 arası geldi arkadaşlar. Bu güzel kızlarım. Şöyle isteyenler oldu, ayırdım. Bugün 5 paket yaptım, hazırladım arkadaşlar. Şöyle bunları da paylaşayım sizlerle elimde kalanları. Şu mor açan bir tür. Şöyle lila renginde çiçekleri. Şöyle yaprakları kadifemsi arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bunlar kırmızı açıyor. Bunlar kırmızı renkte. Kırmızı tonlarda açıyorlar. Şu farklı bir tür. Şu farklı. Şu yine şöyle bakın tüylümsü. Kadife gibi mor açan bir tür. Şöyle bu böyle pembe damarlı arkadaşlar. Onun şöyle bir tane daha var. Bu şekilde. Bunlara su fıs fıs yaptım alttan sulamasını çünkü bayağı bir kurumuştu toprakları. Şu da farklı. Şu da farklı. Birbirlerine benzese de ben ayırt edebiliyorum arkadaşlar. <laughs> Zaten bunların 2-3 yıldır satışını yaptığım için özellikle şu türden başladım satışa. Bu episkiyadan. Bu benim anacım vardı. Çok güzel böyle onun çeliklerinden arkadaşlar köklendirmiştim. İlk bununla başlamıştım. Bundan da var. Böyle isteyenler varsa bu da çok güzel. Şöyle bakın. Bebekleri de var bazılarında. Şöyle bu pembe açan bir tür. Pembiş böyle çiçekleri var bunun da. Şöyle yaprakları hani renkli değil ama çiçekleri pembe pembe. Bundan sanırım iki tane var. Evet. Bir tane burada var arkadaşlar. Şöyle kendinden hafif damarlı bir tür bu da. Pembe açan. Şu sarı açan tür. Böyle bebeği de var. Böyle kol atarak çoğalıyor. Şöyle bebeklerinden arkadaşlar üretim oluyor. Şunlar zaten şu anda küçük de. Hani biraz daha büyüdüğü zaman mesela şundan olabilir üretim. Bu şekilde çelikten direkt ektiğimiz zaman zaten tutuyor. Şöyle bunlar var elimde arkadaşlar. Bunların devamı yok söyleyeyim. Adet fiyatı 200 TL. Tekrar tekrar bana fiyat sormayın lütfen. Videodan sonra söylüyorum fiyatlarını. Ona göre şimdi soran oluyor. Bu sefer fiyatını soruyor, vazgeçiyor. Zaten ben buradan söylüyorum. Ona göre bana dönüş yapın. Hani belki pahalı gelebilir sizlere ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bundan öncekiler gelmişti. 170 demiştim ama bu sefer biraz farklı aldım fiyatlarını. Dediğim gibi ona göre fiyatlandırıyorum. Aldığım yerde fiyat farkı koyunca ben de koymak zorunda kalıyorum tabii ki.
Böyle şu var. Bunu saksıya aldım. Boyu uzundu. Şurada tomurcuğu var arkadaşlar. Turuncu renkte açacak. Şöyle bu da yaprakları kırçıllı. 200 TL. Hepsi aynı fiyat. Varsa beğendiğiniz, yavaş bir çekim yaptım. Böyle ekran resmi alın. Pembe açan diyebilirsiniz. Sarı açan bir tane var. Şöyle pembe damarlı. Bu da böyle pembe damarlı ama çok farklı. Çok güzel. Şu sade pembe yapraklı. Şu pembe yeşilli. Çok güzel yaprakları var. Şu da şöyle kendinden desenli, pembeli, yeşilli, çok güzel bir tür. Böyle arkadaşlar. Burada da menekşelerimiz var. Picasso yapraklı. Özellikle Picasso yapraklı daha çok ilgi çekiyor. Bunların ne renk açtıklarını bilmiyorum. Özellikle söylüyorum, Picasso yapraklı şu kadar <laughs> sayıda gönderin diyorum. Karışık. O şekilde arkadaşlar, inanın hiç zamanım yok yani. Sadece buradan değil, bir yandan paket yaparken, bir yandan paylaşımlar yaparken, bir yandan veya paket açarken, inanın bir yandan da çiçek almaya çalışıyorum. Ödeme yapıyorum. Yani hep yoğun geçiyor günüm. O yüzden gerçekten hani böyle tek tek bunların zaten hani numaraları var. Numaralarına göre çiçekleri hani ne renk açtıkları aldığım yerde bellidir. Ama dediğim gibi <laughs> yani hiç zamanım yoktu. Şöyle karışık gönderin dedim. Şöyle bakın, çok güzel Picasso yapraklı. Zaten yaprakların güzelliği yeter. Çiçekleri de sürpriz olur. Yani olmadı sorabiliriz de, bilmiyorum yani. Şöyle numaraları da var. Yani kimseyi de yormak istemiyorum. Tek tek şunun rengini, şu ne renk açıyor diye. Çünkü herkes bu işi yapan daha iyi anlar. Hani karşı tarafın yoğunluğunu. Burası da 200 TL fiyatı. Böyle Picasso yapraklı, şu ikisi aynı tür. Şu farklı, şu farklı arkadaşlar. Hepsi Picasso yapraklı. Açık yeşilli, koyu yeşilli. Bu şekilde. Şunların kenarları fırfırlı. Çok güzel değiller mi? Hepsi çok güzel. Şöyle böyle Picasso yapraklı bu da arkadaşlar. Hepsi aynı şekilde. Bazıları hafif belli oluyor. Bazıları daha yoğun. Böyle arkadaşlar elimdeki. Bunlar 20 adet gelmişti. Bu kadar kaldı. Şöyle çok da güzel formdalar. 200 TL fiyatı. Burası <laughs> boşaldı. Sultan ablamın kargosunu hallettim. En zor paketti benim için. <laughs> Yani büyük dev bir kargoydu. Büyük paketler gerçekten bayağı zorluyor beni ama yapacak bir şey yok. Bunlar da yeni geldi arkadaşlar. Şöyle özel tür. Bakın şöyle çilli çilli.
Dolu dolu arkadaşlar. Saksı tamamen dolu. Şöyle bodur türden bu arkadaşlar. Hani çok böyle uzun boylu olmuyor. Şöyle bakın. Bundan Sultan ablacığım sana da ekledim. Çünkü ilk defa gelen türler. Daha önceden bunun satışını yapmadım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bazen benzetme olabiliyor. Alan arkadaşlar bundan bende var diyorsunuz ya. Ben bu türden satışını yapmadım. Hani başka yerden almışsanız onu bilemiyorum ama bunun satışını ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Tabii paket olunca biraz hani ezilmiş şu üst şeyler. Ama sıkıntı değil yani, kendini şöyle açacak. Hani toplamış kendini, daha çok dolgun aslında. Dolgun da zaten bu saksılar çok büyük saksı arkadaşlar. Küçük değil. Şöyle kıyaslama yapalım. Şöyle yan yana koyayım arkadaşlar. Bu onluk saksı. Şöyle görüyor musunuz büyüklüğünü? Saksının büyüklüğünü. Ona göre hani sizler de görün. Bu şekilde. Belki videodan hani bilmiyorum nasıl çıkıyor. Hani ben daha iyi <laughs> canlı gördüğüm için. O yüzden şöyle göstermek istedim. Bu onluk saksıysa <laughs> bu da 15 saksı, 16'lık falan mı artık bilemeyeceğim. Çok hani takip etmiyorum saksıların böyle ölçülerini falan da. Şöyle dediğim bunlar 250 arkadaşlar fiyatı. Dediğim gibi özel tür ve dolu dolu. Şöyle yine daha önceden satışını yapmıştım bunun, onu söyleyeyim. Almayanlar varsa onlar için söylüyorum. Şöyle kelebek milli sarı açan orta boy çiçekleri şöyle fırfırlı gibi aslında. Sapsarı çok güzel arkadaşlar. Videoda açık renk gibi çıkıyor ama gerçekten sarı rengi muhteşem. Şöyle fiyatlandırdım. 150, 200, 250 dolu dolu arkadaşlar. Bir sürü yani üretim yapmaya kalkmış olsak bayağı bir üzerinde çelikleri var. Hepsi öyle. Yani şu an kendini kapatmışlar. Hani pakete girince, sıkı bir paket yapınca şöyle sıkışmış yani. Şu şekilde. Şöyle bakın, bir sürü dallı budaklı. Şöyle 3 tane var elimde arkadaşlar. 250, 200, 150. Şunları Merve Nur Hanım'a ayırdım. Annesi için geçen de almıştı. Tekrar almak istedi. Annesi çok seviyormuş millileri. Bu türden de 2 tane gelmişti. İkisini almak istedi. Bu küçük boylardan da almak istedi. 2 tane. Bunları da gösterdim. Bunlardan da cevap gelir almak isterse. Şöyle bayağı çok aldım zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle.
Şöyle begonvilim var. 300 TL fiyatı. Şöyle aynıyumlarım var. Şöyle çelikler 100 TL. Şunun çeliklerinden kesmiştim. Şu 150 TL arkadaşlar. Şu boy 100 TL. Bu şekilde. Bakın çok güzel bir tür. Bunu da şey sormuştu da Hatice ablacığım sormuştu. Paket yaparken cevap da şey yapamadım. Bazen yoğun oluyorum arkadaşlar. O yüzden sizlere hani dönüş yaparsam bu sefer işim aksıyor. Dönüş yapacağım inşallah. Daha yeni video çekiyorum. Şu anda saat 6'yı geçmiş durumda. Kurye de gelmedi. Bekliyorum. Şöyle bu 150 TL fiyatı. Şöyle begonyam var. Bu da 220. Şu 100 TL. Bir tane kaldı arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel gardenya. Tomurcukta şöyle 150 TL fiyatı. Kaktüslerim 220. Şöyle sukulentlerim var 100 TL'ye. Şöyle 150'lik var. Şu küçük boy 100 TL. Köklü bunlar arkadaşlar. Bunlar da yeni geldi. Şöyle göstereyim. Çiçekleri çok güzel. Şu anda tomurcukta özel bir tür arkadaşlar. 80 TL fiyatı. Hani boyut olarak da çok güzel boyutta. Şu şekilde. Özel bir tür ve kocaman çok güzel çiçekleri var. Buna hayran kaldım çiçeklerine. Şunlar var. Daha önceden bundan satışını yapmıştım. Çiçekli değildi. Bu sefer <laughs> çiçekli. Çok tatlı çiçekleri var. Şöyle. Bu da tamamen saksıyı dolduran, şöyle hafif sarkan bir tür arkadaşlar. Bunlar 50 TL fiyatı. Şunu köyden getirmiştim. Bu 100 TL'lik olan türden. Şöyle koyalım buraya. Bunlar geldi. Şu kaya kaktüslerden 50 TL. Şöyle göstereyim. Bu da çok sevdiğim kaktüslerden bir tanesi. Bunun tüyleri yumuşak arkadaşlar. <laughs> Fırça gibi. Çok güzel. Şöyle kaya kaktüs. Böyle şekilli kaya gibi. Bundan benim var. Çok da güzel büyüdü. 3 yıllık bir kaktüsüm. Bayağı bir güzel oldu dolgun formda. Bundan Bilge ablacığım istemişti. Onu ayırdım. Bilge ablacığım bundan da ayırdım sana. Sen kaktüs seviyorsun. Bundan ayırdım. Bundan ayırdım sana. Sultan ablacığım senin de paketine ekledim. Böyle şöyle siyah boldilerden son 2 adet kaldı. Bunun verigatelisi gelecek <laughs> arkadaşlar. Yani uzun zamandır böyle aradığım bir türdü. Aldım. Kök ayrımı yapıp o şekilde hani fiyatlandıracağım geldiği zaman. Şöyle bir tane aşkın gözyaşı pembe.
Çok güzel formda. Şöyle bakın, pembe pembe uçlarında böyle gözyaşları var. Onlar düştüğü zaman düştüğü yerden tekrardan filizlenip fide oluyor arkadaşlar. Bunun da fiyatı 80 TL. Bir adet var. Bu şekilde güzel formda. Şunlar var. 100 TL, 70 TL. Şurası 50 TL arkadaşlar. Şöyle bir aynıyumum var. Bakın. Bu dışarıda olursa daha çok belirgin oluyor. Kırmızı kırmızı şu orta çizgileri. Köklü 100 TL fiyatı. Bu 120, şu 50. Burası 70. Bunları da aslında dışarı koymak lazım renklenmesi için. Şurası var 100 TL. Bakın bunda renkleri açıldı. Kıpkırmızı olan şöyle tomurcuk, yani gül tomurcuğu gibi çok güzel böyle rozetler halinde köklü bunlar arkadaşlar, köklendiler. Burası var. Bunların, ay Allah'ım, çıtı pıtı çok tatlı çiçekleri ya. Şöyle 50 TL burası arkadaşlar. Pulvinatalar geldi. Birkaç tane aldım. Şöyle 50 TL'den. Süper Boom 2 tane var. Bu da çok sevdiğim bir tür. 50 TL. Şunlar 50. Burası 50 arkadaşlar. Bundan son bir adet kaldı. Bebek parmağı. Şöyle göstereyim pulvinatalarım. Kıpkırmızı olan bir tür. Zaten belli oluyor bakın. Kızaran bir tür. Burası var. Aynıyumlar. Ellerimi falan hep kesiyorum. Bugün de zımba battı parmağıma. Şöyle bakın. Bunlar 150 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada sarmaşıklarım var. 150. Şöyle. Bunları da sulamam lazım. Şöyle aglonemam var. 850. Şöyle bir dua çiçeğim var. 200. Şu aglonema da çok güzel arkadaşlar. Yani önceden kapış kapış gidiyordu aglonemalar. Şimdi hiç kimse almıyor nedense. Yani salon bitkisindense daha çok sukulent satışım daha çok oluyor. Şöyle o yüzden ben de hani artık isteğe göre böyle hani getiriyorum çiçek. Arkadaşlar bunlar gerçekten önceden çok satılıyordu. Şöyle şimdi bir durgunluk var salon çiçeklerinde nedense. Daha çok sukulent, aynıyum, artık sezonu episkiyalar.
Şöyle bakın, burası 70 TL adet fiyatı. Buradan hangisini alırsanız aynı fiyat. Burası da 50 TL arkadaşlar. Bunların hepsi özel tür. Boyut olarak küçük olduğu için fiyatları 50 TL. Çünkü bunların büyüklerini mesela 120'den falan sattıklarım oldu. Şunların 100 TL'den. Bu şekilde burası da. Burada şu kırmızıdan bir adet kaldı. 150. Burada gördükleriniz 150 TL arkadaşlar. Şunlar gerçekten çok güzeller. Bakın şu ayniyumun güzelliğine bakar mısınız? Yani tablo gibi, gerçekten çok güzel. Şu. Bundan zaten yok. Bunlar son türler. Şöyle buraya aldım. Boyut olarak da çok güzel, büyükler. Burası da 100 TL'lik türler arkadaşlar. Şöyle. Burası da böyle arkadaşlar. Şu da tombik yapraklı. Yine birkaç çeşit gelecek. 6-7 çeşit sukulent aldım. Daha önceden satışını yapmadığım türlerden aldım. Onlar da yarın gelir. Onları da paylaşırım. Şöyle yine böyle rozet şeklinde satışım olacak arkadaşlar. Şunu cam kenarına koymuştum dışarı. Şöyle hafif renkler gelmeye başlamış. Kanlı türden arkadaşlar. 150 TL fiyatı. Şu baldi. Bu da 100 TL fiyatı. Şöyle melek kanadım var 150. Aglonemalarım var 300. Şöyle göstereyim. Burada var arkadaşlar şöyle devamı. Bu dua çiçeği 150. Şöyle yaprak güzeli. Çok tatlı rengi var. Şu şekilde 100 TL fiyatı. Burası Emine Hanım'ın. Emine Hanım da menekşe istemişti sanırım. Artık bakın beğendiklerinizi arkadaşlar ona göre ayırayım. Siparişleri oluşturalım. Ondan sonra kargolarınızı çıkaracağım inşallah. Şöyle burası da Emine Hanım'ın katlı cam güzelleri. Burası Ayten Hanım'ın. Şurası bunlar da Şebnem ablamın. Bunlar da yarın gidecek. Şöyle yarın da yine kargo çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Şunlar fidelerim. Bunların biraz büyümesini bekleyeceğim satışa koymak için. Şöyle burada ayniyumlarım var. Şöyle göstereyim.
Böyle burası da. Çoğunlukla 100. Şunlar 150 arkadaşlar. Şunun renginin güzelliğine bakın. İyice koyulaşmaya başladı. Hava bir serinledi, bir soğuk, üşüme geldi. Yani havalar da bir sıcak bir soğuk. Yani hastalıklar iyice çoğaldı. Bazı yerlerde dolu yağmaya başladı arkadaşlar. Depremde doluydu gerçekten hava şartları. Yani saati saatini günü gününü tutmuyor. Şöyle bayağı bir rüzgar da çıkmaya başladı. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Şöyle. Dediğim gibi bunlardan şöyle hani bu şekilde almak isteyenler varsa bu şekilde de satışını yapabilirim arkadaşlar. Çok güzel türler bunlar gerçekten de. Şöyle saksıyla gönderim yapıyorum. İsteyenlere şu şekilde bakın çok güzeller maşallah. Şu kara kızım harika bir renk ve form aldı burada. Şöyle arkadaşlar. Böyle yani elimdeki türlerim. İnşallah video hemen yayınlanır, izlersiniz, ona göre dönüş yaparsınız. Dışarı çıkıp koli bandı <laughs> almam lazım. Pet bardak almam lazım. Koli bandım bitti. Sonunu getirdim. Yarın çünkü lazım. Şöyle sabahtan çünkü paket yapıyorum. Böyle hepsinin fiyatlarını verdim arkadaşlar. Dediğim gibi dolu dolular şöyle büyük saksıda. Bodur ama dolu dolu kocaman saksıları var. 250 dedim. Şu 250, 200, 150. Şunlar satıldı ama isteyenler varsa bakın koca koca çiçekleri var. 200 TL idi. Bunlar satıldı. Burada yine ayırdıklarım var. Bunlar da inşallah cumartesi günü paketleyeceğim. Burada Nursel ablamın. Şunlar Bilge ablacığım senin iki tane kaya kaktüs. Şu özelden bir tane ayırdım. Böyle bugünlük videom arkadaşlar. Bu satıştı sanırım. Bundan ayırmış mıydım Emine Hanım'a? Şunun içinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel turuncu renkte bu. Bakalım ayırmış mıyım?
Turuncu renkte. Evet. Evet ayırmışım. Şundan ayırmışım. Küçük boyunu ayırmışım. Böyle. Tamamdır. O satışta arkadaşlar. İsteyenler varsa dediğim gibi yanından çelik alırsam 150'den veriyorum. Çünkü çok kocaman. Çelik isteyen arkadaşlar da oluyor. Böyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.